Herkese selamlar. Musti's Fleischwelt YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere çok büyük bir yaptığımız çılgınlığı anlatacağım. Normalde bugünkü çekim planımızda dış çekim vardı. Sizlerle Adana kebabın nasıl yapıldığını paylaşacaktık. Ama hava o kadar yağmurlu ki bugün şu anda saat de gece 12.30'u gösteriyor. Ama bu çekimi yapmadan da günü sonlandırmak istemedik. Çünkü planın içinde olan bir çekimdi. Ona göre bir çekim takvimi uygulamıştık. Ama olmadı. Biz de olmadan bitirmedik. Bitirmek istemedik daha doğrusu. Dediğim gibi gece saat 12.30 ve biz büyük bir çılgınlık yaptık. Bu çılgınlık değil mi? Biraz sonra size göstereceğim. Çok değerli dostum, İzmir'de yaşadığım süre zarfında o zamanlardan tanıdığım bir değerli dostum Ömer Usta sağ olsun bizi kırmadı. Bütün malzemelerimizi aldı, geldi. Şu anda gece 12.30 ve biz dışarıda mangal yakıyoruz. O mangalı biraz sonra içeri alıp stüdyoda kapalı ortamda sizlere <laughs> Adana nasıl pişirilir, Adana nasıl hazırlanır bunları göstereceğiz. Şimdi ben çok değerli dostum Ömer Usta yanıma çağırıyorum. Ömer Usta buyur, hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın Ömer Usta, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Bayağıdır görüşemiyoruz.
Görüşürüz.
Bugünkü desteğin için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olasın.
Sağ olun.
Buyur Ömer Ustam, gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Değerli dostumuz Ömer Usta bugün bize Adana nasıl yapılır, nasıl şişe takılır, mangalda nasıl pişiririz? Ama bunu biz ona sunduğumuzda bize destek verdiği andan itibaren dedik ki Adana'nın yanında da haşhaş kebabı ve fıstık kebabı da yapalım dedi. Biz de ona göre malzememizi hazırladık. Biraz sonra Ömer Ustamız bize Adana'nın nasıl hazırlandığı, hangi etlerden olduğunu. Tabii ben bir kasabım. Benim altyapım tabii ki var etle ilgili. Bunları ben biliyorum ama bunu hazırlamak tabii ki bir işin ustasına yakışır. Onun için Ömer Usta'dan destek istedik. Çok sağ olsun bizi kırmadı. Bu saatte geldi. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun ustam. Allah razı olsun. Onun için şimdi bütün sözü ustama bırakıyorum. Bize malzeme takdim edip bize desteğini verdiği için tekrardan çok teşekkür ederim. Sağ olsun ustam. Söz sende.
Şimdi kebaba başlıyoruz.
Evet.
Tranş kıymamız, kuzu boşluğumuz, danadan, ondan sonra kuzu boşluğumuz, bir de kuyruk.
Evet. Danadan. Evet. Kuzu karın boşluğumuz.
Evet, kuyruk, kuzu kuyruğu.
Kuzu karın boşluğumuzun sebebi neden? Yağlı bölge olduğu için görüyorsunuz dana etinde yağ oranı çok az ama kuzuda yağ oranı çok yüksek. Normalde Adana'da yani veya kebap tarzı ürünlerde bu iki yağ oranı çok az geldiği için biz dananın yağını da kıyma makinesine çekip biraz yağ takviyesi yapıp ürünün neden yağ takviyesi yapıyoruz onu da söyleyelim. Kebabı şişe vurduğumuzda ustam daha iyi bilir. Kızartma esnasında mangalda düşmemesi için koyduğumuz yağ hem bir lezzet veriyor hem de bir sakız kıvamı alıyor. Etin aşağı düşmesini engelliyor. Onun için yağı da yaptığımız karışımın içine katıyoruz ki etle birbirinin, evet, etlerin birbirine özleşmesini sağlayacağız.
Daha lezzetli olur, daha güzel.
Ustam top sende.
Tabii. Ben şimdi burada kıymaları karıştırayım.
Tamam.
Bunun için malzememiz ustam. Şöyle bir baharat olarak.
Tabii. Şimdi tuz kullanacağım. Bir de karabiber kullanacağım.
Evet. Ha, şunu anladım yani. Önce karışımımızı yapıyoruz sade şekilde.
Tabii karışım yapıyoruz. Ondan sonra üçe böleceğiz.
Sonra kebap gruplarına ayırdığımız zaman içine diğer malzemeyi katacağız.
Tabii. Tabii.
Okey, tamam.
Tabii. Şimdi tıraşı aldık.
Evet.
Koyduk şuraya. Bir de şurada kuzu boşluğunu aldım.
Tamam. Eyvallah usta.
Şurada kuyruk yağımız.
Göz kararı mı yoksa ustam, yoksa belirli bir
Tabii örnek yani 1 kilo ete mesela 300 gram kuyruk vuruyoruz.
kuyruk yağı. Tamam.
Şöyle ilk başta az koyuyorum ki az çok geldiği zaman ayarını yapayım.
Normal karışımda hangi baharatı kullanıyoruz ustam?
Tuzla karabiber.
Standart et baharatı.
Tabii standartımız.
Tamamdır. Karabiber ben takdim edeyim. Sana yardımcı olayım.
Tabii.
Çıraklık yapmayı severim.
Şimdi tuz alayım.
Hemen ustam. Buyur. Yeterli midir?
Yok şimdi şöyle.
Tamamen göz kararı.
Tabii göz.
Tamam ustam. Eti sıkmıyoruz.
Yok oynuyoruz şöyle hafif.
Sağa sola hareketlerle oynayıp birbirine özleşmesini sağlıyoruz.
Tabii. Tabii.
Bu arada eti ne kadar çok sıkı, yani kıyma tarzı etleri ne kadar çok sıkı sıkarsak et bir nevi patates püresi gibi oluyor. O da Adana'ya taktığımız, yani şişi Adana'ya taktıktan sonra pişme bittikten sonra bir et tadı vermiyor da ne bileyim bir sucuk tadı gibi, bir sosis tadı gibi çok farklı bir tat çıkıyor ortaya. Yani çiğneme esnasında yumuşaklık ve incelik olduğu için çok farklı bir tat çıkıyor ortaya.
Mesela
Onun için eti nazikçe karışımını sağlıyoruz.
tabii. Tabii mesela şimdi şöyle az geldiği zaman kuyruk yağını biraz ilave ederim ama şimdi iyi şimdi.
Evet. Kıvam yeterli diyorsun usta. Benim yapmam gereken bir şey var mı ustam? Yardımcı olayım.
Yok şimdilik şunların fıstıkları sen kabuklarından ayırabilirsin.
Fıstıklar var ama kabuklarını mı? Tamam ustam, hemen.
Şöyle biraz kuyruk da alıyorum.
Tamam. Vallahi sağ olsun ustam bizi kırmadı. İnanır mısınız?
Ne demek ya?
Gece saat 12.30 ve biz stüdyoda mangal yapıyoruz.
Aradım ben de işte oradan.
Ben 2004 senesinde almaya geldiğim senelerden beri tanışıyoruz ustamla.
Sağ ol.
İzmir'de, sonra İstanbul'a geldi ustam. Burada da ama dostluğumuz tabii her daim devam etti.
Burada bir telefonla. Tabii.
Onun için sağ olsun kırmadı bizi. Ustam yaklaşık 20-21 seneye geçti.
Telefonu açtın hemen arkadaşımız tabii.
Onun için çok sağ olasın.
Önemli değil.
Artı bu arada işten geliyor yani yaklaşık bir 8 saatlik mesaiden sonra.
Tabii. Tabii işten çıkıp aradığın gibi hemen
Bu tip işlerde akor çalışmayı gerektirdiği için öyle bir 8 saatlik iş süresi normal bir 8 saatlik iş süresi değil tabii ki. Onun için çok çok teşekkür ederiz tekrardan.
bir şey değil.
Kıymamızı karıştırdık.
Ustam ben her zaman belirtirim. Bu kıyma tarzı karışımları ne kadar çok yoğurursak.
Yok, fazla yoğurduğun zaman çamur gibi olur. O yüzden oynamıyoruz fazla.
Tamam. Dinlendirmemiz gerekiyor mu normalde?
Tabii karıştırırken şimdi aşamadan 10-15 dakika dinlendiririz onu.
Tamam ustam.
Şimdi şöyle etleri 3'e böldüm.
Tamam. 3 ayrı kebap çeşidi yapacağımız için.
Tabii. Şimdi burada bir acılı yapacağız, bir haşhaş yapacağız, bir de fıstıklı kebap.
Tamam. Hocam ben fıstıkları soyarken Adana ve haşhaşta geçebilirsin istersen.
Tabii. Tabii geçiyorum.
Ben sana yardımcı olayım, zaman kaybetmeyelim.
Şimdi
Gece saat 12 malum, insanları rahatsız etmek istemiyoruz. Mangal kokusundan dolayı.
ben şimdi haşhaştan başlıyorum.
Tamam. Genel malzeme söyle ustam.
Tabii al biber vuruyoruz.
Evet. Kırmızı biberimizi ince ince kıyıyoruz.
Biraz da karabiber tabii. Tabii.
Evet.
Ondan sonra biraz karabiber alıyorum.
Tamam. Fıstığı da canım çekti, inanır mısın?
Yiyebilirsin. Bol, bol getir. <laughs> Tabii ben sizi YouTube'dan izliyorum Musti.
Gerçekten mi hocam?
Tabii.
Var mı eksiğimiz?
Videolarınız çok güzel.
Ben biliyorsun normalde aşçı değilim.
Yok.
Öyle bir
Yok, her şey çok güzel. İnşallah daha temel, daha güzel şeyler çekersiniz.
zamanla daha iyi olacağımıza inanıyoruz ekip arkadaşlarımızla.
İnşallah. İnşallah. Şimdi haşhaş kebabımızı çektik. Sıra Adana kebabına geçiyoruz.
Onun malzemesi ustam.
Onun malzemesi al biber, pul biber.
Ben yardımcı olayım sana.
Tabii.
Pul biber orada.
Şu al biberini aldım.
Tamam. Tekrar karabiber tuz koymuyoruz artık.
Yok. Pul biber koyuyorum. Alayım.
Fıstığımız da hazır.
Tamam. Dışarıda da bu arada mangalımız da hazırlanıyor.
Tamam ustam. Fıstıkları ezeyim mi?
Fıstıklarımızı şöyle bıçağın ucuyla, yok.
Havanda. Bıçağın ucunu havanda yapmayayım mı?
O havanda çok toz gibi olur. Bıçakla şöyle ucuyla vura vura tane tane düşürüyor.
Böyle mi ustam?
Hı hı.
Tamam.
Evet Musti, şimdi ben Adana'yı da hazır.
Ustam bir şey soracağım. Şimdi ben fıstıkları soydum ama bu siyah kabuklarını çıkartayım mı şimdi içinden?
Tabii o siyah kabuklarını ayırın.
Tamam o zaman.
O arada siz bana 3 tabak verin. Ben şunları bir ayırayım.
Tamam. Tamam ustam hemen.
Şu Adana kebabımız için şöyle tabağına koyalım.
Tamam.
Şurada haşhaş kebabımız için.
Tamamdır.
Şimdi de sırada fıstıklı kebap.
Şimdi benden fıstık bekliyorsun değil mi hocam? Evet.
Ben şu arada eldivenleri değiştireyim.
Tamam ustam, ben hemen hızlı bir şekilde.
Tabii.
Sonucu çok merak ediyorum sevgili seyirciler. Hayatımda ilk defa biraz sonra gece saat 1-1.30 arası haşhaş kebabı yiyeceğim. Gözlerim açıldı bildiğiniz gibi değil. Ustam ben...
Evet Mustafa, ben isterseniz size şöyle göstereyim.
Tamam ustam. Senin elinde daha çok yakışıyor.
Şöyle buyurun. Mesela şöyle 3'e böl.
Yani bıçağı daha yakın tutuyorsun.
Tabii.
Yani diri kalmasını sağlıyoruz.
Tabii diri kalsın. Fazla ufaldığı zaman etin arasında hayır, havanda tabii kaybolur.
Normalde havanda da ezebiliriz ama kaybolur diyorsun. Tamam ustam.
Mesela şöyle kebabın içinde belli olması gerekir.
Tamam Musti'cim, şunlar şöyle.
Tamam.
Ben şimdi bunları alayım şöyle.
Ben size yardımcı olayım istersen. Tamam ustam. Dur, çorbada benim de tuzum olsun.
Tabii buyurun. Şimdi fıstıklı kebap aşamasına geçiyoruz.
Alt tarafa yayıyoruz.
Tabii.
Tamam.
Şöyle ben hafiften şöyle onu yedirmeye başlıyorum.
Tamam.
Şimdi bu
Fıstık ölçüsü var mı yoksa tamamen kişinin zevkine göre?
göz kararı yani. Tabii kişinin zevkine göre. Çok içinde de olduğu zaman biraz tabii et de yağlı.
Göz kararı. Tamam. Çünkü Antep'te yağlı bir fıstık. Farklı bir yoğun bir tat çıkmaması için her şeyi kıvamında diyoruz.
Tabii. Tabii. Şimdi fıstıklı kebabımızı da karıştırdık. Bir tabak alayım oradan.
Hemen ustam.
Şimdi biz bunları yaptık, hazırladık.
Ben önünde senin yardımcı olayım ustam.
Şunu alın, ben ondan sonra saplama aşamasına geçeceğiz.
Evet ustam, ben şimdi sana şişleri getiriyorum.
Evet, bu şişleri alayım.
Şöyle hemen sol tarafına bıraktım.
Tabii.
Şimdi burada 3 çeşit şişimiz var. Sebebi.
Şimdi musti şişlerin birisi mesela şu şişi yaslı olduğu için Adana kebabı için kullanacağız.
Evet. Ben sana bir şey sormak istiyorum ustam.
Tabii, buyurun.
Biz şimdi kasap dükkanlarımızda Adana hazırlıyoruz müşterilerimize pratik olsun diye.
Tabii.
Ama ben tahta şiş kullanıyorum. Ama bunun ben etin içini pişirmediğini iddia ediyorum. Doğru muyum, yanlış mıyım? Yani metal şişle tahta şiş arasındaki bana farkı söyler misin?
Doğrudur. Çok fark var. Mesela bu şişin ısınmasıyla etin içi pişmesi,
Sebebi ustam. Evet. Çünkü müşterimizden çok şikayet aldık. Etin etini...
daha eti çevirebilme var.
Evet.
Tahta yanmıyor.
Tamam.
Çekerken elin daha sevap tabii.
Sıcak olduğu için. Tamam.
Öbür türlü tahtanın ucu yanar, sapı yanar. Onu çekmen, içinde çıkarman zor.
Zor.
Ama şişten olduğu zaman da güzel olur.
Ama ben şunu da iddia ediyorum. Şimdi metal şiş her Adana'ya kullanma şansımız olmadığı için tahta şişsiz de ben Adana formu vererek müşterime o şekilde hizmet ediyorum. Neticede lezzet değişmiyor.
Tabii.
Ne yapıyorum? Ben porsiyonları büyük bırakmıyorum. Küçük küçük 10 santimlik porsiyonlarda müşterimize ben bir hizmet veriyorum.
Tamam. Küçük yaparım. Tabii.
Mantıklı mı da değildir ustam.
Mantıklıdır, güzeldir.
Çünkü lezzette bir şey değiştiğini, bir şey değişmiyor neticede.
Tabii lezzet aynıdır. Tabii.
Tamam ustam. Bunu da bir ek bilgi olarak seyircilerimize.
Tamam.
Evet.
Şunda da haşhaş kebabını saplıyoruz.
Bu yatay şişi eti saplamak için.
Tabii. Tabii Adana kebabını.
Evet. Tamam.
Şunu da haşhaşta kullanacağız.
Tamam. Ha, haşhaşın şişi farklı.
Tabii farklı.
Saplama şekli de farklı o zaman.
Farklı mesela şundan da saplayabilirim ama yok öyle ayrı mesela.
Bak biz her kebabı yassı şişte saplandığını düşünüyorduk. Tamam.
Ondan sonra şundan haşhaş saplayacağız. Sonraki şu ince şişimizden de fıstıklı kebap.
Tamam. Anlaşılmış usta. Hepsi farklı farklı.
Tabii.
Şimdi anlaşıldı. Sapladığımız etleri nasıl yapacağız? Olmazsa mangal esnasında isterseniz mangalımızı getirelim. Etlerimizi saplı direkt mangal üstüne atabiliriz.
O da olur.
O da olabilir mi usta? Tamam o zaman.
Tabii tabii. Ondan sonra şimdi mangalımızı getirelim.
O zaman her şeyimiz hazır.
Sapladığımız
Hem etlerimiz biraz dinlenmiş olur.
etleri burada mangalımızdan pişiririz.
Tamamdır ustam. Mangalımızı hemen getiriyoruz.
Tabii. Mangalımız da geldi.
Evet. Evet ustam. O açı yeterli mi ustam?
Tabii tabii güzel.
Tamamdır.
Ben onu gerekeni ayarlarım. Düzenini kurarım. Şöyle mangalımız geldi.
Tamam. Geldi. Her şeyimiz hazır.
Ben şimdi haşhaşlı kebaptan başlayayım.
Şişlerimiz burada. Tamam.
Şöyle 180 gram.
Tamam.
Şöyle şu şişten saplıyoruz.
Tamam. Yukarıdan aşağı mı yapıyoruz ustam?
Tabii.
Tamam.
İsterseniz birazdan size de bir kebap saplamayı.
O zaman ben eldiven takayım ustam.
Tabii.
Seve seve. Bayılırım böyle maceralı işlere. Şimdi dediğimiz gibi benim mesleğim kasaplık.
Evet.
Ustamın işi de kebap ustalığı. Yani ikisinin arasında tek bir ortak nokta var: et. Ama yaptığı iş tamamen farklı bir iş.
Şimdi haşhaş kebabımızı ocağa koyuyoruz.
Evet.
Şöyle haşhaştan başladık. Ondan sonra şimdi Musti sıra Adana kebabına geçiyoruz.
O zaman ustam. Tamam. O zaman ben bir Adana, siz de bir Adana beraber yapalım.
Tabii. Tabii.
Çünkü içinde biber salçası olduğu için kebap fıstıklı kebabımıza bulaşmaması için.
Tabii.
Tamam.
Şöyle isterseniz siz şuradan başlayın.
Tamam.
Şöyle. Ben de şöyle bir tane alayım.
İlk hamle doğru mu ustam?
Tabii. Tabii şimdi sizin yapmanız normal bir kebapçı ustası gibi olmaz ama eliniz bu işe yatkın yani.
İlla ki, tabii ki. O kadar da kötü değil gibi.
Tabii.
Parmak hareketleri evet gayet de biraz kendimi şımartayım.
Yok yok, iyi, güzel güzel geliyorsunuz.
Başarılı gidiyorum yani. Tabii buradaki incelik, şişe saplamadaki incelik olduğu gibi gözükebilir ama bazı yan açıları iyi yapışmazsa evet, mangalda ustam benim söyleyeceğimi söyledi.
Dökülebilir. O yüzden şöyle nakış.
Nakış gibi ama benimki biraz tabii ki ustam seninkine benzemedi ama
Tabii. Şimdi Adana kebabımızı atıyoruz ocağa.
hocam kontrol etmen gereken bir şey var mı?
Yok, iyi, şu an gayet güzel.
Bilmiyorum, düşme yapar mı? Biraz ince oldu bu kısım ama.
Hayır. Tabii onu ben düzeltme yaparım ona.
Tamam ustam.
Şöyle.
Teşekkür ederim bu şansı bana verdiğin için.
Tabii.
Tabii dağlar kadar fark var.
Tabii ki yani biz burada kebaptan anlıyorsak siz de.
Şimdi aynı et hiçbir parça ilave etmeden aradaki farkı görüyor musunuz sevgili seyirciler?
Şimdi bunu da şuraya bırakıyoruz.
Mangala çapraz koymamızın bir sebebi var mı? Yoksa etin açısını ayarlamak için mi?
Mangalı yok. Mangalımız biraz şişlerimize göre küçük olduğu için
Evet.
biz o yüzden biraz yatık koyduk.
Tamam.
Şöyle yatık olması sebebi orada. Şimdi bunları pişsin. Ondan sonra fıstıklı kebaba geçeceğiz.
Tamam.
Tabii ki şu an şu üçünü pişirelim. Ondan sonra tabii şu anki elimizde olan imkanlarla bunları yapıyoruz.
Stüdyo ortamı kısıtlı olduğu için tabii ki az bir... Tamam ustam. Okey.
Gece saat 1.30 ve biz <laughs> kebap çekimi için stüdyoda mangal yaktık.
Tabii.
Bu da bir farklı bir işin boyutu. Sonucu biraz sonra hep beraber göreceğiz. Tabii ortam biraz sıcak olduğu için şimdi bir de mangalın sıcaklığı işin içine girince tabii ette biraz bir kendini salma olayı gerçekleşti.
Alev aldı tabii.
Bu da gayet normal.
Tabii de şu anki şu ortamda imkanlarımızdan dolayı.
Evet.
Musti'cim senden bir eldiven rica edebilir miyim?
Hemen ustam, ne demek? Buyur ustam.
Buyurun. Bu arada şu fıstıklı kebabımızı da saplayalım.
Tamam. Bu arada etleri çevirelim istersen.
Şöyle etleri çevirelim.
Tamam. Bu arada benim yapmam gereken bir şey var mı ustam?
Şu an sizin yapmanız gereken orada biraz göbek doğrayın bana.
Ben önce havucu rendeleyeyim ustam.
Ondan da başlayabilirsiniz.
Tamam.
Şöyle ocağımız alev aldı. Onu bir
Tamam ustam.
karıştırayım.
Bu ortamda en iyisini yapmaya çalışacağız değil mi ustam?
Tabii. Olan imkanlarla yapmaya çalışıyoruz. Musti şu kebaplarımız pişti. Kenara alıyorum.
Tamam. Ben ne yapayım ustam o arada?
Siz de şu göbeği doğrayın. Ondan sonra kıvırcığa başlayın.
Tamam.
Ben de şu fıstıklı kebabı saplamaya başlayayım.
Tamam ustam, ben de göbeği kestim.
Tabii siz de göbeği orada o arada havuç çekin. Ben de şu fıstıklı kebabı.
Havuç hazır ustam.
Tamam. Şimdi soğana geçebilirsin.
Tamam. İnce kıyıyorum ustam.
Tabii. Evet, şimdi sıra fıstıklı kebabımızı pişiriyoruz. O arada Musti ben şu servis tabağını alayım, onu hazırlayayım.
Hemen ustam. Başka bir isteğin?
Şu eldivenimi değiştirebilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki ustam.
Eldiven alabilir miyim?
Tabii ki. 1, 2 ustam.
İki aldım.
Tamam.
Teşekkürler.
Rica ederim ustam. Ben devam ediyorum.
Tabii. Şimdi ben de bu arada tabağımı açayım.
Ustam yarım soğan yeterli mi?
Tabii yeter bize.
Sumak karışımını sen mi yaparsın?
Siz yapabilirsiniz. Ben size göstereyim.
Ben bu şekilde yaydırıyorum.
Tamam.
Üstüne sumağımı yaydırıp. Bu arada sumak derken Sevgili seyirciler, sumak dünyada tek GDO'su olmayan baharat ürünüdür. Hiçbir şekilde içinde GDO'su yoktur. Tamamen doğaldır. Onun için soğan eşliğinde kebap tarzı olsun, et tarzı olsun bütün ürünlerde tüketilmesi çok güzeldir. Ustam üstüne yaydırıp elimle...
Tabii tabii. Siz eliniz dökebilirsiniz.
Tamam.
Tamam, yeterli bu.
Yeter mi ustam?
Tabii.
Biraz da benden olsun ustam.
Tabii.
Bu şekil tek elimle.
Onu şöyle tek elinle ovala. Tabii.
Sıkmadan değil mi ustam?
Sıkmadan tabii.
Tamamdır.
Fazla sıkıldığı zaman suyu çıkar. O yüzden
Tamam ustam. Şunu da tek tek dağıtayım.
tabii.
Soğanımız hazır ustam.
Bunu da alayım şöyle.
Ben bu arada ellerimi yıkayayım.
Tabii.
Evet ustam.
Evet, şimdi de fıstıklı kebabımız.
Bir isteğin var mı, benden yardımcı olayım?
Tabii şöyle bir yelpaze alabilir miyim Musti?
Tamamdır ustam hemen. İyice duman altı olduk ama artık stüdyoda <laughs> mangal yapmak bir çılgınlık olsa gerek.
Tabii ama bizim de ateşimiz tabii şu imkanlarla tabii şu ateşimiz biraz cansız olduğu için yerlemek zorunda kalıyoruz ki kebabımız güzel pişsin.
Tamam. Tamam ustam. Tamam ustam benim. Ben bu arada soğanları hazırladım. Tabak, servis tabağımız hazır. Benden başka bir isteğin var mı ustam?
Tabii ben o arada sizden lavaş pide alayım, tırnak lavaş alayım.
Tamam. Bir tırnaklı mı olsun ustam? Lavaş. Buyur ustam. Ben yapayım isterseniz az bir şey yavaş yavaş.
Tabii siz buyurun.
Hem de elim alışmış olur.
Tabii. Ben de şu arada
Oh.
bıçağımı alayım. Şöyle tabak ortasını çekelim.
Tamam. Ama 3 ayrı kebapta da tabağımız, servisimiz aynı hazırlıyor değil mi? Bir değişiklik yok.
Tabii, tabii değişiklik yok. Bu bizim tabağımızı görüntüsünü daha güzel gösteriyor.
Buyur ustam. Tamam.
Tabak dolu görünüyor.
Tek lavaşla mı tüketmeliyiz bu kebap tarzı yoksa tırnaklı pidede de olabilir mi?
Yo, isteğinize bağlı yani.
Tamam.
Sizin tarzınıza bağlı mesela. Lavaşla yemek isteyenler de oluyor.
Şu anda fıstıkların piştiğini görüyorum.
İnce. Tabii, tabii güzel.
Harika bir görüntü veriyor.
Sade fıstıklı kebabımız kaldı. Diğer kebaplarımız da tabii birazdan sunumu yaparken tadına bakarız.
Ama tadını o kadar çok merak ediyorum ki. İlk defa yemiş olacağım. Çok merak ediyorum.
Ama siz normal kasapsınız yani etin daima içinde olduğunuz için
Ya şimdi ustam doğru söylüyorsun ama dedim temin de söyledim. İkimizin ortak noktası et.
tabii.
Ama sizde ustalık yemek üzerine, yani tüketim üzerine odaklanmış. Bizde de eti hazırlama, işleme yönüne.
Tabii.
Tabii bizim sizin kadar bir etli hazırlama bilgimiz yok. Ben her zaman her çekimlerde söylüyorum. Ben bir kasabım ama aşçı değilim. Fazla mutfak kültürüm yok. Sadece sizlere sunmuş olduğumuz et çeşitlerini sizlere nasıl pişirebilirsiniz onların kolaylıklarını gösteriyoruz. Ama bu bambaşka bir ustalık tabii ki.
Şimdi ateşimizi de karıştırmadığımız halde o damlanan yağlardan dolayı alev alıyor.
Tamam. Alev gayet normal usta.
Tabii biz onu ayarlamak.
Ama tabii stüdyo ortamında normal değil tabii ki yani.
Tabii ki yani illa ki. Her şey çok kısıtlı yani. Olan imkanlarla yapmaya çalışıyoruz.
Senelerden beri Ömer ustama, Ömer diyeyim ben artık. Usta diyoruz da yani yiğit lakabıyla anılır ya. Çok mütevazi. İlla ki sizli bizli böyle konuşuyor.
Sağ olun, teşekkürler.
Her zaman söylüyorum, Ömerciğim biraz rahat ol. Doğal takıl. Yok, Ömer kendi mütevaziliğinden hiçbir şekilde ödün vermiyor. Hala böyle sizli bizli. Ama o kendi içinin güzelliğinden kaynaklanıyor.
Şöyle tabağımı alayım. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olsun. Ben bunları kenara alayım yavaş yavaş. Şunları da alayım.
Şimdi sunumumuza geçiyoruz. Pişmiş kebaplarımızı servis aşaması hazır.
Tamam. Bunları da alayım ben. Net bir görüntü çıksın ortaya. Sayın yönetmenim, bu şekil iyi midir? Sayın yönetmenim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi kebaplarımızdan başlıyoruz.
İsim olarak söyleyelim.
Adana
Adana kebap. Tamam ustam.
kebabını çekiyoruz.
Süpersin. Sıradaki haşhaş kebabımız.
Sonra haşhaş kebap.
Kapmışım ustam işi.
Tabii güzel olmuş.
Neden çak kaptım ama? Şişin farkını bildiğim için. Evet ustam. Şimdi.
Son kalan kebabını da çekeceğiz.
Tamam.
Ondan sonra pidelerimizi şöyle ısıtacağım. Şöyle çıkan lavaşlarımız sıcak oldu.
Ara pidelerimiz ısınsın. Etimiz de pişmek üzeredir.
Tabii etimiz de hazır. Orada renginden.
Renginden belli zaten.
Ondan sonra tadıma başlarız.
Vallahi çok merak ediyorum şu fıstık kebabını. Saat gece 2'ye geliyor ve biz kebap yiyeceğiz. Müthiş heyecanlıyım.
Sen istedin diye biz o kadar yolu harcadık geldik.
Arkadaşlar bir çay demleyin de bari bu ağır eti yedikten sonra midemiz böyle bir rahatlasın. Ustam ne diyorsun?
İyi olur.
Yoksa gece artık uyurken bilmiyorum artık yani. Farklı rüyalar görmeyelim.
Şöyle fıstıklı kebabımızı çekiyoruz.
Tamamdır. Öf.
Cızırtısını gördünüz.
Evet ustam. Evet sevgili seyirciler, kebaplarımız servise hazır. Fıstık kebabımız, Adana kebabımız, haşhaş kebabımız hepsi hazır.
Haşhaş kebap.
Pişti. Başka yapacak bir şeyiniz var mı ustam?
Yok mu sizcim? Orada bir çatal alayım.
Hemen tadını sabırsızlıkla merak ediyorum.
Tabii bir çatal alayım. Ben size tadımı sunmaya hazırlayayım.
Buyur ustam benim.
Şöyle fıstıklı kebaptan.
Lavaşlı mı, lavaşsız mı tavsiye edersin?
Yok, şöyle bir tadına bakın.
Ha, etin tadını alabilmek için diyorsun.
Tabii şöyle buyurun. Bir tadına bakın.
Vallahi ben elleyeceğim ustam.
Buyurun.
Ben doğal takılmayı çok severim.
Tadı, lezzeti, tuzu, her şeyi.
Antep fıstığının piştikten sonra bu kadar lezzetli olduğunu ilk defa görüyorum.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Bir de ben haşhaş kebabını çok merak ediyorum ustam.
Tabii. Şöyle haşhaştan da.
Ben yine elle ustam. Doğal takılacağım.
İkisi aynı et. İkisi aynı et grubu. Ama içindeki bir tık baharat değişikliği, bir içine fıstık girmesi o kadar farklı bir lezzet ortaya çıkartıyor ki. Tarifi yok. Kesinlikle bunu denemeniz lazım. Ustam tekrar çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Müthiş bir lezzet. Eline koluna ayağına sağlık bu saatte.
Afiyet olsun. Sağ ol. Afiyet olsun.
Sevgili Ömerciğim buraya kadar estağfurullah.
Emrinizdeyiz. Ne zaman bizi çağırırsanız geliriz.
Çok nazik, çok mütevazisin. Ben sizlerin adına bu güzel kebapları tattım. Çok lezzetliydi. Şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere. Çok sağ olun ustadım. Görüşmek üzere. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Herkese hoşça kalın.